Geldi Şubat ayı, L G S'nin de kaldı dört ayı. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Evet sevgili L G S canavarları, öncelikle herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Şubat ayı geldiğine göre Partikül Matematik'te ne başlayacak? Tabii ki de planlama koçluğu başlayacak. Yani Şubat ayını seninle beraber bir güzel planlamasını yapacağız. Yani bir çalışma programı, çalışma planı hazırlamaya çalışacağız ve Şubat ayında nelere dikkat etmeliyiz bunu konuşacağız. Öncelikle tabii ki de ne yapıyorsun eğer hala değilsen planlama koçluklarımız, rehberlik motivasyon videolarımız, ders anlatımlarımız, soru çözümlerimiz, deneme çözümlerimiz, matbüslerimiz, EFSO'larımız, her şeyi L G S canavarı için yok yok biliyorsun. Kaçırmamak için abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoları beğenerek de bizleri motive edebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi gel konuşalım Şubat ayı ile ilgili. Öncelikle çok e, kısa bir zaman diliminden bahsediyoruz aslında. Şubat ayının ilk haftasını zaten nasıl geçireceksin? E, kamplarımızla devam ediyor. Kamplara devam et. EFSO kampımıza e, ya da bir önceki kampı izlemediysen onları da izleyebilirsin. Yani tatildeyiz şu an. Dolayısıyla ilk haftayı saymazsak altı Şubat'tan itibaren okullarımız başlayacak. Yani teknik olarak üç haftalık bir zaman diliminden bahsediyoruz diyebiliriz. Şimdi burada sana bugün Şubat ayı için iki tip program e, planlama yapmayı düşünüyorum. İki farklı konudan bahsedeceğiz aslında. E, birincisi çok yoğun olan arkadaşlardan konuşacağız. Şimdi nedir yoğunluk? İşte hocam ben e, gecenin köründe kalkıyorum. Malum artık güneş doğmadan uyanıyoruz, uyanıyoruz ya. E, gece de gece karanlık olunca geliyorum. Yani bir nevi yarasa gibi dolaşıyorum hocam diyenler için. Yani kursum, dershanem var, bilmem ne, özel ders var, cart curt. Dolayısıyla kendime çok zaman kalmıyor çalışmama diyen arkadaşlar için tabii ki de bir tık daha az soru sayısı artık yazacağım. Çünkü onlar oralarda yoğun bir şekilde zaten çözüyorlar, çalışıyorlar. Evde de yettiği kadar bir soru adeti planlayacağız. Onları da dağıtacağız, paylaştıracağız. Diğer grupta da tabii ki de dershanesi kursu olmayanlar için, onların çünkü çok daha boş vakti var. Okuldan eve erken gelenler için de yine güzel bir planlama, daha bir tık daha ağır bir planlama yapacağız. Tabii ki de planlamalarımızı nerede yapıyoruz? Planlama defterimizde yapıyoruz. Partikül L G S planlama defterimizde bu planlamaları yazacağız. Birazdan seni bu sayfaya alacağım. Sen de eğer varsa önünde bunun üstünden planlamanı yapabilirsin ki burada sadece planlama sayfaları yok. Aynı zamanda L G S taktikleri var ki L G S yaklaştı. Son üç ayla ilgili güzel taktikler alacaksın. Rehberlik motivasyonlar var. E, Dolayısıyla dolu dolu bir defter aslında. Sadece planlama yaptığım bir defterden öte bir defter olduğunu söyleyebilirim. E, Yoksa da normal e, benle beraber bir kağıda da bu planı yazıp çalışabilirsiniz dedim. Ve seni ne yapıyorum? Ders ekranımı alıyorum. Evet evet planlamayı bunun üstünden yapacağız. Şimdi gördüğün gibi defterimizin bir sayfasını şöyle bir planlama haftasını şöyle bir alacağız. Bir kere kesinlikle ama kesinlikle planlamanızı haftalık yapacaksınız. Tamam mı? Yok öyle günlük işte ben pazartesi günü şunu yapacağım, salı günü bunu yapacağım, çarşamba. Ya o plan çöp. Hatta saatli planlar yapanlar var. Çıldırıyorum, deliriyorum böyle. Saat beş ile altı arası işte yemek yiyeceğim, altı yedi arası matematik, yedi sekiz. Ya tamam yapan da vardır şimdi hani ama çok azınlıktır. Bir de şöyle de bir şey var. Bunu genele yara-, yayarsan hani Rehberlik servisine gidiyorsun mesela, bir plan çıktısını alıyorsun saatli falan böyle e, veriyor, bir ay bunu uygula. Ya sen on beşinci on altıncı günde e, akşam beş ile altı arasında matematik çalışacağını nereden biliyorsun? Belki o gün o an karnın ağrıyacak, çalışamayacaksın. İşte bu yüzden nokta atış planlardansa haftalık planlar daha iyidir. Neden? Çünkü kendine bir tolerasyon koyacaksın. Tolere edebileceğin şeyler olacak günler. Atıyorum çarşamba günü tam çalışamazsın randımanlı. Perşembe, cuma telafi edersin. Ya da cumartesi, pazar telafi edersin. Böyle bir toleremiz olması gerekiyor. Yoksa diğer türlü motivasyonun kırılır. Motivasyon bozulur. Tamam mı? E o da bizi sıfıra indirir. Yani hiç çalışasın gelmez. Allah plana uymadım ben dağıldım gittim dersin. O yüzden de onlar verimli planlar değildir. Tamam. Dolayısıyla haftalık çalışacağız. Şimdi biliyorsun bizim yine defterde haftalık dersi bir haftasını açıyorsun. İşte bu hafta nedir? E, altısıyla işte nedir? E, yedi koy e, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki değil mi? Kafadan hesaplayamadım şu an. altısıyla on ikisi haftası. İkinci aydayız. Nerede? iki bin yirmi üçteyiz. Şimdi bak. altı on iki Şubat iki bin yirmi üç arasında bu şekilde haftalık planlayabilirsin. Diğer haftada mesela bunları değiştirebilirsin de. Hatta yani her hafta da aynı şeyi yapacaksın diye bir şey yok. Ben sana sadece genel bir plan çizeceğim. Benim hedefim yoğun olan arkadaşlar için. Birinci grubu konuşuyoruz. Genel olarak yoğun olan arkadaşlardan şöyle bir haftalık dört yüz soru görmek istiyorum. Neden? Çünkü zaten yarı yıl tatilinde biraz yoğun çalıştınız. Eğer orada da yoğun geçirdiysen bir tık daha e, gevşeyebiliriz. Dershane kursu ağırlık, okulda çalışmalarına ağırlık veriyorsun. E, ev çalışmalarında da süren azsa bir o yaklaşık dört yüz soruyu şimdi seninle beraber dağıtacağım. Tabii ki de e, derslerimiz neler? T M F'yi yani matematik, fen ve Türkçeyi şöyle bir başa yazıyoruz. Bu benim haftalık hedefim bak, tamam mı? Burada ben şimdi haftalık soru sayısını dağıtacağım ama sen buraya konularını da yazabilirsin. Mesela ben bu hafta koordinat sistemi çalışacağım, işte denklem çalışacağım, geçmiş konulardan da üslü ifade çalışacağım diye nokta atış konu başlıklarını da yazabilirsin. Şimdi herkesin ihtiyacı farklı. Ben üslü ifade yazarım ama sen üslü ifadeleri çok iyisindir. Köklü ifade eksiğin vardır. O zaman oraya köklü ifade yazacaksın. Tamam. Şimdi nasıl bir dağılım yapacağız? Genel mantık ne? Şimdi bakın. E, toplam soru sayın ne olursa olsun, hedefin ne olursa olsun. Bunun yarısından belki bir tık aşağıda matematik koyuyorsun. Yani yaklaşık yüzde kırkı, yüzde ellisi bile yapabilirsin. Matematik soru sayımız olacak. E, bunun içinde ne e, hedefleyebiliriz? yüzde kırk olsa yüz altmış soru diyebiliriz değil mi? Matematik haftalık. Tamam. Burada pazar günlerini boşta bırakabilirsin bu arada. E, hala, hala bırakabilirsin ama ondan sonra bırakmayacağız. Bu yüz altmış sorunun da senden şu şekilde istiyorum. altmış tanesinin temel düzey. Şimdi temel düzey ne demek? Çok soran oluyor. Yani basit ya. Hani okulda hocanız konu başlığını atıyor. Ondan sonra böyle basit basit örnekler çözüyor ya. O tarz sorular. Kazanım sorusu dediğimiz kısa, sadece işlemsel. Hani işte kırk ile ellinin E B O B'u kaçtır tadında sorular. Ya da işte iki x artı beş eşittir on sa x kaçtır gibi sorular. O tarz kısa sorular temel düzey. Bunu neden istiyorum? Bak lütfen.
Sonra bak gelip bana diyorsunuz ki hocam yeni nesil soru çözemiyorum. Çözemezsin. Kazanım sorusuna abanmazsan, bırakmadan bunu böyle terk edersen daha doğrusu yeni nesil soruya hiç yaklaşma bile. Özellikle bunu cebirsel ifadelerde çok gördük. Çarpanlara ayırmayı sen daha normal kazanımlarını yapamadan kalkıştın yeni nesil çözmeye. Çözemezsin. Çünkü o yeni neslin içinde de çarpanlara ayıracaksın. O e, özdeşliği tanıman lazım. Çok iyi özümsemen, anlaman lazım. Bunun da yolu kazanım sorusu çözmektir. Dolayısıyla bu altmış tane kazanım sorusu, temel soruyu ihmal etmiyorsun. Geri kalan yüz taneyi de yeni nesil olarak ilerletebilirsiniz. Ha bu yüz tane yeni neslin de hepsi çok zor olacak diye bir şey yok. Kolaydan zora gidersin. Bizim matematik e, mavi kitaptaki gibi E F S O'dakiler hepsi tamam yeni nesil de. Mavi kitaptaki partikül kitabında biliyorsun kolaydan zora bir gidişat var. Oradaki e, sorular gibi o tatta sorular çözebilirsin. Tamam. Özellikle de bu yeni nesil soruları daha çok eski konulardan istiyorum senden. Yani bu hafta yeni işlediğin konudan çözme sakın. Koordinat sistemini bu hafta mı işledin? Hayır. Bu hafta koordinatın yeni nesiline bakma. Temel düzey sorularını çöz. Konuyu iyice anla, pekiştir. Ee, dolayısıyla yeni nesil soruları eski konular. Mesela git üslü sayılardan çöz. Ne bileyim git cebirsel ifadelerin yeni nesil sorularını çöz. Ee, köklü ifadelerin yeni neslini çöz. Temel soruyu nereden çözeceğiz hocam? Onları da işte yeni konudan. Mesela bunun için nedir? Koordinat sisteminden çözersin. E, eski konudan da mesela üslü ifade dersin. Buraya köklü dersin. İşte kitabında hangi sayfalar boşsa cebirsel dersin mesela. Oralardakileri çözersin yeni nesil olarak. Tamam. Orada anlaştık umarım. Şimdi yüz altmış soru gitti. Kaldı geriye nedir? iki yüz kırk sorumuz kaldı. Şimdi yine her gün ortalama yaklaşık yirmi e, sorudan hesap etsek e, bunu ona da düşürebilirsiniz. yirmi soru desen altı ile çarp yüz yirmi soruda Türkçe isteyeceğiz. Bunu yuvarlayalım, biz yüz soru yapalım haftalık, tamam mı? Bunu paylaştırırsın. Bazı günler çözmeyebilirsin belki e, ama mutlaka çözmenizi her zaman tavsiye ediyoruz tabii ki de. Bu yüz tane sorunun da yani e, artık yarı yarıya da paylaştırabilirsin ya da ihtiyacın varsa daha da çoğaltabilirsin. Dil bilgisi kısmında da ya da sözel mantık kısmında da e, bir senden kırk soruya yakın bekliyoruz. Tamam. altmış sorusunu da paragraf olarak ayırabilirsin. Yani her gün on tane paragraf çöz. altı günde altmış yapar zaten. E, geri kalanda da işte beş tane ara ara ya da on tane dil bilgisi ya da sözel mantık dediğimiz kısımdan da e, kırk soruyu hallet. Yani totalde yüz soruyu gör Türkçe'de. Bunlar sana müthiş puan kazandıracak. Fene geldiğimizde de ne kaldı? yüz soru daha düştük. yüz kırk soru kaldı değil mi? Yine bu yüz kırk soru içerisinde de bir yüz soru, seksen soru da yapabilirsin. Bunu artık ihtiyacına göre değişir. yüz tane de fen çözüyorsun. Mesela buralara yaz konuları. Hangi konuyu çözeceksin? İşte yeni konuları neyse basınçtan çözeceğim, basit makineler çözeceğim ya da neyse işte konularına ihtiyacını yaz. Ardından da sözel dersleri İhtiyacın varsa bu şekilde ayrı ayrı da yapabilirsin. İşte İngilizce, inkılap, din diye de yazabilirsin. Ya da direkt sözel deyip, mesela sözelde de ne kaldı şu an? E, kırk soru kaldı değil mi? Atıyorum on soru, on soru ve yirmi soru diye ayırabilirsin. İşte bu yirmi soru en çok nereden ihtiyacın varsa mesela inkılap tarihinden yirmi çözebilirsin. Haftalık yirmi yeter. İşte ne bileyim dinden on soru. E, hatta daha da fazlalaştırırsın. Bunları okulda da çözebilirsin. Din kültürünü teneffüste çöz yani on tane soru teneffüste bile biter. İşte ve İngilizceden de bu şekilde çalışmalarını paylaştırabilirsin. Şimdi bu şekilde haftalık planını yaptın. Dur şimdi ne yapacağımı karıştırdım. Evet, şöyle bir zoom'umuzu geri alalım. Tamam mı? Sayfayı net görelim. Burada da diğer derslerden e, ödevlerim vardır. Mesela ne bileyim teknoloji tasarımdan bir ödevim vardır. Buraya yaz. Bu hafta yapım, yapman gereken. Ya da ne bileyim resim dersinden bir ödevim vardır. Onu buraya not edebilirsin. Bu senin ajandan. Tamam, sürekli yanında taşıyacağım bir defter. E, kaç saat çalışırım? Pazartesi iki çalışırım. Salı çok vaktim var, beş çalışırım. Çarşamba bir gibi. Bu şekilde kendine bir çalışma saati planlaması da yapabilirsin. Ardından gelecek sayfada da haftanın gerçekleri başlayacak artık. Yani sen tek tek ne yaptın? Mesela pazartesi günü ben matematikten, işte partikül kitabından e, ne yaptım? İşte üslü ifadeler çözdüm. Şu kadar süre, doğru yanlış boş. Burada da kendini takip ediyorsun. En sonda da senden e, ka- kaç puan kendine verdiğini istiyorum. Mesela on üzerinden sekiz puanlık bir çalışma yapmışım. Yani yüzde seksenini tamamladım gibi. Hani haftalık hedefin gerçekleşen kısmı da burası. Tamam. Geliyorum. Şimdi bir tık daha zorlaştıralım. Mesela beş yüz soruyu dağıtalım. Tamam mı? Yine şunu bir zoomlayalım. Şöyle gel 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 gel. Gel, tamam. Şimdi bu beş yüz soruya geldiğimizde de aslında mantalite aynı. Yani artık ikinci gruba geçtim. İkinci grup daha e, rahat olanlar. Eve erken gelen, e, dershanesi kursu olmayan arkadaşlarımız da ne yapacak? Yine matematik, fen ve Türkçeyi şöyle ayırdığımızda burada madem çok rahatsın, hani bana rahat batar çünkü biliyorsun Melih Hoca rahat sevmez. Dolayısıyla üç yüz soruyu laps diye yapıştıracağım sana. Tamam. Ee, neden? Çünkü rahatsan matematiğe daha fazla ağırlık vermen gerektiğini düşünüyorum. Ha, bu üç yüzü hadi, hadi biraz insaflı olalım. iki yüz elliye de düşürebilirsin. Yani en azından yarısını istiyorum ama. Sen çünkü dershaneye kursa gitmediğin için daha fazla matematik çözmeye ihtiyacın var. İşte bu şey, bu yüzden ikiye böldüm planı. Tamam. Sen kendine göre e, ayarlamanı yap. Burada da tabii ki de e, yüz otuza yüz yirmi şeklinde ayırabilirsin. Yani yüz yirmi temel, yüz otuz da yeni nesil. Bak bunu bir daha söyleyeyim. Dershaneye vesaire gitmediğin için bunu yapıyorum. Çünkü sen dershaneye gitmiyorsan yeni nesil soruları dershanede çözmüyorsun. Dershanede o sorular çözülürken sen bunu çözmüyorsun. Dolayısıyla evde o açığı kapatman gerekiyor. Bu yüzden bu şekilde bir plan yaptım. E, iki yüz elli kaldı. Bu iki yüz ellinin yüz tanesini Türkçe, yüz tanesini de fen şeklinde pay edebilirsin. Türkçe'de yine yarı yarıya çalışabiliriz. elli dil bilgisi, elli e, paragraf ya da altmışa kırk şeklinde de yapabilirsin. Şöyle düzenleyelim.
Bilgisayarda yazarsa inşallah altmışa kırk şeklinde düzenleyebiliriz. altmış dediğimiz nedir? Paragraf. kırk tane de dil bilgisi, sözel mantık orada pay edersin. yüz tane fenin zaten tamamı yeni nesil diye düşünebiliriz. Ardından da sözel derslere de ne kaldı? iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli, elli soru kaldı. E burada da yine aynı mantık. E, on, on, otuz şeklinde de bölebilirsin. Ya da hangi derse daha çok ihtiyacın varsa onu ağırlık ver. Yani hocam ben din kültürünü mesela evde hallediyorum diyorsan, özür dilerim, okulda hallediyorum diyorsan, yani din kültürü çözme mesela. O hafta din pas. Gerek yok. Ben bu hafta ne yapacağım? İşte inkılapla İngilizceden çalışacağım. Tamam, ne yapayım? Mesela yirmi beşe yirmi beş bu şekilde de dağılım yapabilirsiniz. Bu tamamen kendi ihtiyaçlarınıza göre şekillendirebileceğiniz bir durum. Tamam. O yüzden nokta atışı tam olarak vermiyorum. Bu şekilde genel bir haftalık hedefinizi açıkladım. Yine burada da haftalık gerçeklerini dolduracaksınız dedim ve noktaladım. Bu arada eğer dolduruyorsanız, hocam ben hani dolduruyorum ama beni biri takip etsin diyorsan da Instagram'da da bana D M üzerinden e, özel mesaj atın. Hani görsel, hocam çektim al. Yani e, bana çekeceksin diye yap bunu, doldur. Yani hedef, e, amacım o. Yani hocam ben aldım ama boş yatıyor ya da işte plan yaptım ama uygulayamıyorum diyorsan o planını çek bana paylaş. Yani kendine bunu bir şekilde ödev kontrolü gerekiyorsa senin motive olabilmen için ben orada varım. Bana Instagram'dan gönder. Yani çek fotoğrafını. Gerekirse ben bazılarınızı hikaye olarak bile paylaşırım. Hocam bak planı burada yaptım. Bunları da gerçekleştirdim. Yanına tik attım hepsinin diye. E, ödevimi yaptım diye. Hani ille bir biri kontrol etmeli beni. Ben o şekilde motive oluyorum diyorsan ben orada da varım bak. Tamam. Amacımız hedefimize ulaşmak. Burada hiçbir bahaneye sığınmayacağız. Tamam mı? Hiçbir gerekçemiz yok. Hiçbir sebep olamaz bizi yolumuzdan böyle e, çeldirecek. Dolayısıyla da e, bu sana iyi gelecekse orada yine bana göndererek de kendine bunu e, sağlatabilirsin. O motivasyonu sağlatabilirsin. Tamam. Dedim ve burada noktayı koydum. Şubat ayı çalışma planımızı da bu şekilde yaptık. Şubat ayı ile ilgili genel, ikinci dönemle ilgili de genel e, videomuzu yine takip edebilirsin. İkinci dönemle ilgili de konuşacağız. İkinci dönem çok önemli. Artık son çünkü. Son aylara geldik. Zaman iyice daraldı. Orada da tekrardan konuşacağız diyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.